Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Your Friendly Neighbor diye bir korku oyununa bakıyoruz. Bu oyunda muhtemelen çok sevdiğimiz komşumuzun gerçek yüzünü öğreneceğiz. Dilerseniz başlayalım. Öğleden sonra 5.45'te komşularımızın evini aramaya gidiyoruz. Neden? Evet, komşumuzun evi hangisi? Şu mu? Eğer bu bizim komşumuzun evi ise biz bayağı fakir bir adamız. Direkt aldım eve. Lan direkt aldık yani. Kayıt alıyoruz bir de. Şüpheli bir olaylar olacak herhalde. Abo, bu ne lan? Fotoğrafını çektik. Pentagram. Bizi burada şişleyebilirler. O yüzden dikkatli olun izlerken, her an başımıza kötü bir şey gelebilir. Bence bizim komşu şeytanla anlaşma yapmış. Burada kan izleri var. Ve kafamızı kutulara sokabiliyoruz. Eyvah, o ses ne? Al lan, ben kaçıyorum. Lan bu ses ne? Lan bu ne? Komşum. Eh be komşum. Ya bu şey gibi ya. Hello Neighbor gibi bu. Ne bakın lan? Sese bak. Komşu kafayı yedin komşu. Komşu şeytanla kesin anlaşma yapmış. Bundan eminim. Bizim kapı niye kapandı ya? E şimdi ben bu eve nasıl gireceğim? Oğlum adam bizim peşimizi bırakmıyor ki. Artık şuradan şöyle dalayım mı? Dalıyorum. Komşu, hoşça kal komşu. Girdim eve. Allah. Şuradan alt kata ineceğim. Komşu. Lan yerde işaret vardı. Kaçırdık onu. Ya ne kadar saçma bir oyun lan bu. Abo geldi. Aha gitti lan. Öldü mü? La bu ne lan? Fotoğraf çektik ama. Kanıtların fotoğrafını çekiyoruz. Adam niye şurada bir anda koşmayı bıraktı? Vallahi çok garip şeyler oluyor. Anlamadım ama. Burada bir kanıt olması lazım bence. Çok boş bir oda. Aynen. Tamam. iki tane kaldı. Bir tanesi bodrum katta yerde. Diğerini bilmiyorum şu anda. Muhtemelen yine şu odalardan birindedir.
Son bir fotoğraf. Geldi. Nerede? Bilmiyorum. Kaç. Kaç. Ya komşu yürü git, işin gücün yok mu ya? Gel gel. <laughs> Bu nasıl komşu abi? <laughs> Eğer bizim komşu böyleyse bizi düşünemiyorum. Komşu, komşu komşunun külüne muhtaçtır. Komşu yardım edeyim dur Allah. Oğlum ben yine aynı yere girdim ya. Aa! Oğlum bu nasıl oyun ya? Oğlum sen delirdin mi ya? Allah'ım sabır ver. Acaba evin arkasına mı gitmek lazım? Bir evin arkasına gideyim bakayım dur. Lan geliyor lan. Ne oldu lan? Yok oldu. Allah Allah. Bize yaklaşınca yok oluyor. Anlamadım lan. Acaba değiyor mu? Gerçekten öldürüyor mu bizi? Yok ki anlamadım. Şu odaya bakalım dur. Şu odaya hiç bakmadım. Banyoda bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Var. Çektik. Kaç. Kaçalım. Yine geliyor. Gelme artık. Gelme. Ses gitti. Kaçtım. Bitti mi oyun? Ne oldu lan? İzlediğiniz için teşekkürler. Böyle oyun mu olur lan? Böyle oyunların gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin. Abone olun. Yorum yapın. Görüşürüz.